İlk kez, yirmi milyon yıl önce görülen, tarih öncesi bir canavar köpek balığı olan Megalodon, şimdiye kadar yaşayan en büyük et yiyen bir balık türüdür. bin altı yüzlerde Doktor Nicholas Steno, ilk başlarda, dinozorlara ait olduğunu düşündüğü, bazı devasa dişler buldu ve sonradan bu dişlerin, köpek balığı dişlerine benzediğini fark etti. O zamandan beri, modern köpek balıklarını gözlemleyerek ve fosilleşmiş Megalodon'a ait kısımları inceleyen bilim adamları, bu yaratığın büyüklüğünü, yaşam alanını, diyet ve neslinin tükenme nedenlerini araştırdılar. Megalodon, günümüzün büyük beyaz köpek balığı boyutunun en az iki veya üç katı olan nesli tükenmiş bir köpek balığıdır. Ölüm nedenleri hakkında, bu yaratığın hala okyanusun derinliklerinde saklanıp saklanmadığı ise, sürekli tartışılmaktadır. Bilim adamları, kemiklerdeki megalodon diş izleriyle fosilleşmiş balina kemiklerini incelediğinde, yedi metrelik bir ağzı olan bir megalodon köpek balığı için balinaların kolay bir yem olduğunu keşfetmişlerdi. Bu köpek balıkları, üreme için ılık suları tercih eden, ancak genellikle denizde derin sularda yaşayan canlılardı. Bilim adamları, bir megalodonun büyüklüğünü, dişlerinin ve omurgasının fosillerinden tahmin etmektedirler. Köpek balığı iskeletleri, ölümden sonra hızla parçalanan ve sadece nadiren fosil olarak hayatta kalan kıkırdaktan oluşurlar. Ancak, yüzlerce fosil megalodon dişi ve aynı zamanda omurgasının sente adı verilen kemik parçaları bulunur. Bunları, modern köpek balıklarıyla karşılaştıran bilim adamları, Megalodon'un yaklaşık kırk beş ila altmış feet uzunluğunda veya bir okul otobüsüyle aynı boyutta büyüdüğünü ve elli ila yetmiş yedi ton ağırlığında olduğunu tahmin ediyorlar. Ayrıca, on sekiz santimetre yüksekliğe ve bir kilo ağırlığa kadar ulaşan megalodon dişlerinin, ön sırada kırk altı dişe sahip ve çoğu köpek balığı altı sıra dişe sahip olduklarından, bilim adamları megalodonların toplam iki yüz yetmiş altı dişe sahip olduğunu düşünüyorlar. Megalodonlar, tarih öncesinde, dünyanın sıcak okyanuslarında yaşamışlardır. Amerika, Japonya, Avrupa, Avustralya ve Afrika dahil olmak üzere, dünyanın birçok yerinde, megalodon fosilleri bulunmuştur. Paleontologların fosillerini inceleyen bilim adamları, sıcak kıtalar arası okyanuslarda, dev köpek balığı yüzdüğü sonucuna vardılar. Eğer megalodonun yaşam alanı bugünün büyük beyaz köpek balıklarınınkiyle aynıysa, karada, derin sularda yaşar ve üremek için ise daha sıcak, daha sığ sulara seyahat ederlerdi. iki bin dokuz yılında Panama'da, bilim adamları, yavru megalodonun fosilleşmiş dişlerini içeren, bir megalodon yuvası keşfettiler. Bu kanıt, Güney Carolina'da, daha önce bir üreme alanı kanıtı ile birlikte, bir yavru megalodonun yaklaşık yirmi fit uzunluğunda, ya da büyük bir beyaz köpek balığı boyutunda olduğunu tahmin etmelerini sağlamıştır.
Oligosen döneminde, okyanuslar soğumaya başladı. Yavaş yavaş, orta enlem sıcaklığı, yaklaşık on beş santigrat derece veya yirmi yedi derece Fahrenheit düşüşü gördü. Megalodon dişleri, daha sıcak sularda bulunduğundan, daha düşük sıcaklıklara tolerans göstermemiş olabilir. Süper kıta Pangaea dağılıyordu ve sonunda sahip olunan tanıdık kıtalarla sonuçlandı. Panama Isthmus, yedi milyon ile üç milyon yıl önce deniz yüzeyini kırdı. Bu, Kuzey ve Güney Amerika'ya katıldı ve muhtemelen Megalodon için kritik bir göç deniz yolunu kesti. Balinalar, foklar, deniz aslanları, morslar, diğer büyük deniz memelileri ve balıklar, Megalodon yiyeceğinin bir parçasıydı. Megalodon dişlerine uyan tırtıklı ısırık izlerini gösteren balina kemik fosilleri, Megalodon'un av hayvanı olduğunu göstermektedir. Çeneleri o kadar güçlüydü ki, balina kafatasını kolayca ezebilirdi. Günümüzdeki büyük köpek balıkları gibi, Megalodon da, muhtemelen diğer deniz memelileri ve balıklar ile besleniyordu. Derin sularda, hızla yukarı doğru yüzerek avlanıyorlardı. Bilim adamları, Megalodon köpek balıklarının, günde iki bin beş yüz kilodan fazla yemek yediğini düşünüyor. Megalodon köpek balıklarının soyu, yaklaşık iki milyon yıl önce tükendi. Bazı bilim adamları, son buz çağındaki okyanus sıcaklıklarının düşmesinin, ana gıda kaynağı olan balinaları, Megalodon köpek balıklarını takip edemediğinden, daha soğuk alanlara göç etmesine izin verdiğini düşünüyor. Bu bilim adamları aynı zamanda, büyük beyaz köpek balıklarının, orkların ve diğer yok olan türlerin, pek çok genç megalodon köpek balığını öldürdüğünü öne sürüyorlar. Diğer bilim adamları, okyanusların megalodon köpek balıklarının hayatta kalması için fazla soğuduğunu düşünüyor. Her ne kadar, megalodon büyük bir beyaz köpek balığı gibi gözükse de, bilim adamları, hala iki hayvanın doğrudan ilişkili olup olmadığını veya megalodonun, evrimsel sürece bağlı olarak, yaşadıkları ortama ayak uydurup uyduramadıklarını bilmiyorlar. Buzulların ilerlemesi, altı yüz elli metreye kadar deniz seviyesi düşüşü yaratarak, dünyanın su kaynağında büyük miktarda azalmaya yol açmıştır. Megalodon yavruları, sığ ve ılık kıyı alanlarının kurumasıyla, avcılar tarafından avlanma riskleriyle karşılaşmış olabilirler.
Imagine.
Miyosen döneminde, yaklaşık on altı milyon yıl önce megalodonlar ortaya çıktı. Yaklaşık bir nokta altı milyon yıl önce Plio-Pleistocene döneminde ise, soylarının tükenmiş olduğuna inanılmaktadır. Pliyosen döneminin sonuna kadar, deniz tabanından tropik sulara besin maddesi ekleyen bir su birikintisi vardı. Bu durgunluk, okyanus tabanı genişlediğinde durdu ve besinleri getiren Körfez çayının yavaşlamasına neden oldu. Bu artış olmadan desteklenebilecek organizmaların miktarı ve türleri, büyük ölçüde azaldı ve megalodonlar bu sebeple açlıktan öldü. Tabii bu bilgiler sadece birer tahminden ibaret. Megalodonlara tam olarak ne olduğu, şu an için tam olarak bilinemiyor.
İçeriklerimizi beğeniyorsanız, beğen butonuna tıklayabilir ve abone olmadıysanız, abone olarak bize destek verebilirsiniz dostlar. Sevgiyle kalın.